I D E F iki bin yirmi beşte zekâ savaşı sahnelenirken, Bursa sessiz gücüyle öne çıktı. Savunma sanayii artık sadece tanklar, jetler ya da füzelerle değil, veri, yazılım ve insan zekasıyla şekilleniyor. Bu dönüşümün en net göstergelerinden biri, bu yıl İstanbul'da düzenlenen I D E F iki bin yirmi beş Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda ortaya çıktı. Dünyanın en prestijli savunma sanayi fuarlarından biri haline gelen I D E F'ye bu yıl tam yüz üç ülke, otuz üç farklı ülkeden bakanlar, yüz yirmiyi aşkın üst düzey askeri yetkili ve bin dört yüz elli firma katıldı. İstanbul Fuar Merkezi'nin yanı sıra Atatürk Havalimanı, Ataköy Marina ve WOW Kongre Merkezi gibi dört ayrı lokasyonda düzenlenen etkinlik, adeta küresel bir savunma vitrini oldu. I D E F artık yalnızca bir güç gösterisi değil, bir vizyon sahnesi. Türkiye'nin sadece kullanıcı değil, üretici ve ihracatçı bir aktöre dönüştüğü bu yeni dönemde, iki yüz yetmiş anlaşma ve dokuz milyar doları aşan iş hacmiyle Türkiye'nin teknolojik bağımsızlık yürüyüşü daha da görünür hale geldi. Ve bu yürüyüşte Anadolu'nun sanayi üssü Bursa, sessiz ama stratejik katkısıyla dikkat çekti. Parçadan stratejiye, Bursa'nın yeni rolü. I D E F iki bin yirmi beşte Bursa'nın gövde gösterisi, başlığıyla Olay Gazetesi'nde yayımlanan haber, bu katkıyı detaylı biçimde ortaya koydu. Fuara katılan yirmi altı Bursalı firma, yalnızca üretim kabiliyetleriyle değil, inovatif vizyonlarıyla da öne çıktı. R O K E T S A N, Aselsan gibi savunma devlerinin çözüm ortağı olan bu firmalar, yüksek hassasiyetli parçalar, ileri kompozit malzemeler, askeri otomasyon sistemleri ve teknik tekstil çözümleriyle Türkiye'nin küresel rekabetine somut katkı sundular. Ancak burada önemli olan sadece "üretiyoruz" diyebilmek değil, aynı zamanda "stratejik akıl yürütüyoruz" diyebilmektir. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası, B T S O ve onun vizyon projelerinden B A S D E C, Bursa Uzay, Havacılık ve Savunma Kümelenmesi ile sağlanan bu katılım, şehrin savunma sanayindeki yerini sıradan bir tedarikçiden çıkarıp, stratejik bir aktöre dönüştürüyor. B T S O Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Burkay'ın da vurguladığı gibi, Bursa olarak sahip olduğumuz üretim gücümüzü stratejik alanlara adapte ediyoruz. Burkay'ın liderliğinde kurulan K F A fuarcılık ve kümelenme modeli sayesinde Bursa sadece üretmiyor, aynı zamanda dünyaya açılan bir teknoloji köprüsüne dönüşüyor. Savunma eşittir strateji artı inovasyon artı insan. I D E F iki bin yirmi beşin asıl yıldızları belki de artık kod yazan mühendisler, yapay zeka destekli sistemler ve algoritmalarla çalışan platformlardı. Geleceğin savunması çelikle değil, zekayla yapılacak. Bu değişim, yalnızca büyük şirketleri değil, üniversiteleri, teknoparkları, startupları ve Ar-Ge merkezlerini de kapsıyor. İşte bu noktada Bursa'nın sahip olduğu teknik üniversiteler, yetişmiş mühendislik gücü ve derin üretim kültürü, şehri sadece bir tedarik noktası değil, bir strateji ortağı haline getiriyor.
Bursalı firmalar yalnızca makineler değil, fikir, vizyon ve güvenlik kodları üretiyor. Bir fuar değil, bir ayna. I D E F iki bin yirmi beş bize şunu net biçimde gösterdi: Türkiye yalnızca kendi güvenliğini değil, teknolojik bağımsızlığını da inşa ediyor. Bu yolculukta Bursa gibi şehirler, görünmeyen ama vazgeçilmez yapı taşlarıdır. Her bir makine parçası, her bir kod satırı, bu vizyonun sessiz ama derin yankısıdır. Ve en önemlisi, savunma sanayi artık sadece ordular için değil, bir kalkınma motorudur. Bursa da bu motorun stratejik pistonlarından biridir. Ve bu motor artık sadece çelikle değil, zekayla çalışıyor.